Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde ittihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir.
Şimdi Cenab-ı Hak bakın sonsuz nimetleri yaratmış ve sonsuz nimetleri tartacak, tanıyacak bize duygular, istidatlar ve kabiliyetler vermiş. Geçen hafta ifade ettik. Mesela bak diliniz şu kadar bir et parçası. Dünyada ne kadar taam, meyve, sebze varsa anında ne yapıyor? Dil test ediyor. Niye Allah sana bu dili, bu istidat ve kabiliyeti verdi? Rahman olan, Rezzak olan Allah'ın iltifatına bak. Şu sofralara bak. Tıbben insan bir iki temel gıdayla yaşayabilir. Şu sofralara bakın ya. Allah. Yani 5 yıldızlı bir otele git, açık şey büfe. Yok yok ya, her şey var. Kışın, eskiden kışın bir şey bulamıyorum. Şimdi her şey var. Ha, bütün bu nimetleri tat ve nimetleri vereni tanı. Ona şükret. Bakın. Şimdi <clears throat> duygular noktasından bakınca bu tefekkürün çok derinliği var. Allah sana göz verdi ya. Bak alemi ne yapıyorsun? Temaşa ediyorsun ya. Kulak verdi, işitiyorsun ya. Burun verdi, koku alıyorsun. Ağız verdi, tad alıyorsun. Ya akıl verdi, şuur verdi, irade verdi. Allah'ın verdiği bütün bu nimetlere karşı insanın birinci vazifesi şükür. Şükür. Şimdi <clears throat> İslam fıkhına göre en büyük şükür ne? Namaz. Namazdan büyük şükür yok. Namazdan büyük ibadet yok. Namazdan büyük tesbih, namazdan büyük tazim yok. Şimdi bu birinci gaye bizi nereye götürüyor? Ayet-i kerime var. Ve me halaktul cinne vel ins illa liyabudun.
İlla
Bak Cenab-ı Hak insanları ve cinleri başka gaye için değil. Bak Allah'ı tanımak ve Allah'a ibadet etmek için yaratılmışız.
ibadet.
Demek hayatımızın birinci gayesi ibadet.
Allah'a tazim, şükür, fıkıh diliyle namaz, namaz, namaz. Bu bir. İkincisi,
İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini aşmaktır. Zat-ı Akdes'i o esma ile tanımaktır.
<clears throat> Şimdi Peygamberimiz mesela buyuruyor ki siz Allah'ın zatını düşünmeyiniz, ona takat getiremezsiniz. Siz Cenab-ı Hakk'ın asarını düşünün. Esmasını, Esma-i İlahiye'nin tecellilerini düşünün. Şimdi <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın 99 esması ve 1001 esma-i ilahiyesi var. Aslında her bir esma Allah'ın kemalatının bir ünvanıdır. İşte meyvelere bakıyorsun. Ne diyoruz bak? Rezzak kim? O rızkı yaratan kim? İşte Rezzak kimdir? Allah'tır. Hasta oluyorsun, doktora gidiyorsun, Cenab-ı Hak sana şifa veriyor. Şafi kim? Şafi de Allah. Eşeğe bakıyorsun, Allah her şeyi hikmetli yaratmış. Hiç kainatta abes yok. Hakim kim? Hakim de Allah'tır. Kainatın yaratılışında sonsuz kudretin tecellisi var. Kadir kim? Kadir Allah'tır. Alim kim? Alim de Allah'tır. Rab kim? Eşyayı terbiye eden kim? Allah. Musavvir kim? Munazzım kim? Mükemmel kim? Mücemmil kim? Mülevvin kim? Bak, buradan 99 esma ve 1001 esma ile Allah'ı tanımak. Hayatın ikinci gayesi. Daha teknik ifadeyle ikinci gayesi marifetullah. Allah'ı isim ve ünvanlarıyla tanımak. Müslüman Allah'ı isim ve ünvanlarıyla tanıdığı nispette ne oluyor? Arif oluyor. Daha da ziyadeleşirse araf oluyor. Ariflerin arifi. Demek şimdi ikisini bir araya, bu iki gayeyi bir araya getirdiğimiz zaman İbn Abbas bu ayet-i kerimeyi ifade ederken demiş, değil mi? Şu ayete göre insanın iki önemli gayesi var. Biri ibadet, biri de ne? Allah'ı tanımak, marifet. Ya. Şimdi her Müslümanın bu manada kendini sorgulaması lazım. O büyük Allah'ı ne kadar tanıdım? Ya, ne kadar tanıdım? Evet.
Üçüncüsü, şu teşhirgâh dünyada mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve ishar etmektir.
<clears throat> Şimdi burada mahlukata, sair canlılara nispeten Allah'ın insana vermiş olduğu nimetin kadir ve kıymetini bilmek. Bir insan bir şeyin değerini bilmezse onu çok ucuza satar. Değil mi?
Değerini bilirse onu muhafaza eder. Değil mi? <clears throat> Şimdi diyelim ki <clears throat> bir ihaleye girdin, bir iş aldın, patron sana bir çek yazdı, üzerinde 500 milyon dolar yazıyor. Kağıdı aldın, cebine koydun. Tam cebine koyarken kağıt düştü, çek düştü, yere düştü. Yanında çocuğun var, 6 yaşında, 7 yaşında. Çocuk der mi ya baba ne yapıyorsun? Ya devlet gitti, servet gitti.
Servet.
Der mi? Bak çocuğun dünyasında o çekin kağıttan bir farkı var mı? Hiçbir esprisi yok. Oyuncak değil ki alsın. Çikolata değil ki ağzına götürsün. Değil mi? Ha. Oyuncak, araba maraba hani efendim kız çocuğuysa bebek, erkek çocuğuysa araba değil ki yanında muhafaza etsin. Bak o çocuğun dünyasında o kağıdın hiçbir esprisi yok. Babanın cebinden düştü, düşerse düşsün. Niye? Çekin değerini bilmiyor. Bilmediği için de o kağıdı alır yırtar. Lüzumsuz herhalde. Babam cebinden attı, alır, yırtar ve parçalar. Bak ya, hayatın değeri. Nasıl anlayacağız? Mukayeseyle anlayacağız. Mukayese. Ya, kimle? Diğer canlılarla mukayese ederek hayatın kadri ve kıymetini, itibar ve şerefini, Allah'ın hayata verdiği nimetin kıymetini anlamak. Anlamazsak, işte anlamayan insan raşit değildir. 70 yaşına gelse, 80 sene yaşına gelse, 100 sene, 100 bin sene de yaşasa o hakikat noktasında nedir? Çocuk gibidir. Niye? Çünkü hayatın değerini bilmiyor ya. Bak. Şimdi hayvanata nispeten Allah bize ne vermiş? Bak, ne vermemiş ki? Yalnız düşünün. Kainatta ne varsa kim için? İnsan için ya. Toprağın içerisindeki kıymetli taşlar, değil mi? Kış, değil mi? Bir ayı dağda pençesiyle toprağı böyle eşse dibinde dünyanın en kuvvetli kömür yatağı bulsa böyle en kriple, efendim, kok kömürünün en kalitesi ayı ne yapar? Ulan ey elhamdülillah bu kışı rahat rahat geçiririz ya.
Geçireceğiz.
<laughs> O kömür kimin? O elmas yatakları kimin? Altınlar, kromlar, bakırlar, demirler, bağlar, bahçeler, denizler, denizin içindeki mücevheratlar, elini daldırıyorsun, çıkarttığın balıklar, denizin dibindeki, değil mi? Kıymetli taşlar, inciler, yakutlar, elmaslar, hepsi kim için? Hepsi insan için. Bak. Yani Arzın halifesi. Kur'an'ın insan arzın halifesi. Geçen hafta misal verdik bakın. <clears throat> Şu ampulün birisi yandı. Ya burası karardı. Şu ampulü sök de yerine şu armut ampul var ya. Armut. Armut şeklindeki ampul yok mu? Bakma yüzüme, hiç görmedim ampul. Allah Allah. Armut ampul. Ha şuradan <clears throat> yandı. Ya Ahmet gel şunu tak. Hemen 2 dakikada atar yerine takarsın. Bakın. Şimdi misal çok basit ama kainat kadar bir ağırlığı var. Az böyle düşünün. Allah'ın yarattığı ne kadar canlı varsa hayalen hepsini buraya çağır. Bütün develer, bütün koyunlar, bütün atlar, bütün sürünenler, uçanlar, kaçanlar, yüzenler, karada, denizde, deryada trilyonlarca canlıyı çağır gelsinler, koalisyon kursunlar, omuz omuza düşünsünler, taşınsınlar, şu ampulü yerine taksınlar. Takabilirler mi? Takamazlar. Bakın, kainat kadar ağır bir mesaj var. O nedir? Tek bir insana verilen, bütün canlılara verilenden daha kıymetli, daha büyük, daha âli, daha yüksek, daha şerefli. Yani hakikat terazisinde insanı terazinin bir kefesine koy, bütün canlıları bir kefeye koy. Kim ağırdır? İnsan ağır. İnsan. Yani Cenab-ı Hak Kur'an'da ne? لَقَدْ كَرَّمْنَا Beni Adem, bak biz insanı en mükemmel bir şekilde yarattık buyuruyor.
Beni
Yani mükerrem. Allah'ın sana vermiş olduğu şu nimetin kadir ve kıymetini bil. Bilirsen gayesinin takibine gidersin. Bilmezsen tefessü eder, bitersin. Evet. Üçüncü mana da bu.
Dördüncüsü, lisan-ı hal ve kalinle Halık'ının dergâh-ı rububiyetine, ubudiyetini ilan etmektir.
Şimdi zaten biz temelde ne için yaratılmışız? İbadet için, secde için, Allah'ı bilmek için. Burada hem lisan hal ile hem lisan-ı kal ile, hal ile kalın birbirine mutabık olması lazım. İşte bu ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisinde işte maalesef mesela bak insanların birçoğu böyle konuşuyor, tam tersini yaşıyor. Lisan ayrı, amel ayrı. Araya açı girmiş.
Bazen böyle ifade ediyoruz, tamam. Camiye geliyor, namaz, ibadet taam. Camide evliya. Tamam. Ticarette de işkıya.
Ya.
Hal ile kal birbirini teyit edecek, tahkim olacak, tahkim edecek. Yani Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Bugün İslam aleminin en ciddi problemlerinden birisi bu. Bak. Peygamberimiz 3 kere din diyor, muamelattır, din muamelattır, din muamelattır. Söylediğini, konuştuğunu yaşamak, yaşadığını konuşmak.
Yaşadığını konuş.
Bu iki mana bir araya gelirse o insan yaşayan bir hakikat olur. İstikameti hayatında bir ömür boyu inşallah götürür. Evet. Dördüncüsü,
Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassatıyla bilerek süslenip o şahidi ezelinin nazarı şuhut ve işhadına görünmektir.
<clears throat> askeriyede iki filama arasında yürüyüş var ya, işte acem bir askeri 3 ay yürüyüş yapar, talim yapar. 3 aydan sonra işte komutanların huzurunda iki <clears throat> yemin töreni iki filama arasında geçiş.
Yemin töreni.
<clears throat> Artık bundan sonra asker <clears throat> askerliğini, rüştünü ifade ediyor. Bak işte. Göğsünü şöyle yapacak, kafasını böyle yapacak, ayağını şöyle atacak, elini istikamette tam böyle çıta gibi asker. İşte insan ömrü de öyle. Sinni teklif 15 yaşından 70-80 yaşına kadar, 15 yaşıyla diyelim ki bir insanın ömrü 80 sene ise 15 yaşıyla 80 sene arası ne? İki filama arası. Ya. Yürüyorsun. Gök ve sema ehli seni izliyor. Müşahede altındasın. Melekler çekim yapıyor. Meleklerin çekimi böyle uydur gaydır. Kamera değil. Söndü, bitti, pili gitti, elektrik kesildi öyle değil. İnsanın sağında ve solunda. <clears throat> Bir rivayette insanın etrafında 18. Bir rivayette de insanın etrafında 360 melek var.
Bunlar ahiret namına çekim yapıyor. Şimdi bu 360 melek mübalağa sayılmasın. Değil mi? <clears throat> Van'dan bir vatandaş, değil mi ya? Sarı çizmeli Mehmet Ağa uçağa bindi, İstanbul'a geldi. Etrafını medya, gazeteciler sarar mı? Fukarayı sabrinden bir adam. Kimsenin bilmediği, tanımadığı bir insan. Gelmiş, inmiş, gitmiş. Hiçbir şey yok. Ama bir cumhurbaşkanı, bir başbakan bir yerden bir yere gitti mi etrafında bakıyorsun medya ordusu. Şimdi medya ordusu iki gruptur. Değil mi? Bir kısmı olan bir kaf yapsın da açığını bırak da ondan sonra ne yapalım onu faş edelim.
Açığını.
Bir kısmı da ya bir güzel konuşsun da gazeteye ne yapalım? Güzel haber verelim. Bak, medya ordusu takip ediyor. Bir neyi? Cumhurbaşkanı, bir başbakanı. <clears throat> Şimdi Kur'an'ın diliyle, yani Allah'ın lisanıyla insan nedir? Cumhurbaşkanı değil, başbakan da değil. Onlar çok geride kaldı. Arzın, küreye arzın insan neyidir? Halifesi. Yani dünyanın halifesi. Halife-i arz. Bir başkan, bir başbakanın, bir cumhurbaşkanının etrafında 40 tane, 50 tane medya olsun da arzın halifesi olan insanın etrafında 360 tane melek olmasın. Çekim yapılıyor.